Bu videoda alınan siparişlerde fonksiyonla alınan siparişi nasıl kullanırız onu inceleyeceğiz. Bir önceki videomuzda bildiğiniz üzere Excel fonksiyonlarından bahsetmiştik. Şimdi bu Excel fonksiyonları sistemimizde canlı olarak nasıl kullanırız? Tekrar bunlardan nasıl veri geri dönüşü alırız? Ona bir örnek göstereceğim. Yeni fonksiyonlu sipariş kısmında hızlı bir şekilde fonksiyonlu alınan veya verilen sipariş oluşturabileceğimiz kısım burası. Ben yeni fonksiyon burada arkadaşlar Excel fonksiyonunun yanı sıra biraz önce biliyorsunuz Excel tablosu hazırlamıştık. Burada sipariş miktarı, sipariş fiyatı alanlarını merak etmişsinizdir nasıl kullanacağımızı. Şimdi asıl onun kullanım alanı burası. Burada hem Excel fonksiyonumuzda canlı data analizi yapabiliyoruz. Hem de bunu bir siparişe dönüştüreceğiz şimdi. Ben burada bir cari hesap seçiyorum. Burada bir tane cari hesap seçtim. Satış temsilcisini seçtim. Şimdi burada parametreler alanında parametreleri kaydedebiliyoruz. Ve bu parametreleri belirliyoruz. Bizim sipariş oluşturabilmemiz için bize gereken şeylerin üstte sabitleri zaten biz seçtik. Cari hesap kodunu, satış temsilcisini, siparişin tarihini, şube, ambar, teslim tarihini. Otomatik olarak zaten günün tarihi geliyor bunlar. İsterseniz değiştirebilirsiniz tabii ki de. Malzeme kodu alanı buradan seçiyorum ve sabitliyorum. Miktar alanı siparişi gireceğim alan. Bu artık değişmiş. J kolonu olmuş. Ben J kolonunu seçip miktar alanını J7'den başlayacağını gösteriyorum. Fiyat alanının K7 olduğunu K7'yi seçip K7'den başlayacağını gösteriyorum. Fiyatı tanımlı alandan alınsın diyor arkadaşlar. Tanımlı malzeme fiyatı kullanılsın diyor. Buradaki seçenek var fiyat aktarımında. Tanımlı malzeme fiyatı seçerseniz sisteminizde o tanımladığınız müşteri için özel fiyat varsa onu çeker. Müşteri için özel fiyat yoksa malzemedeki fiyatı seçer. Ben tanımlı alandan isteyeceğim bunu. İskonto 1 alanı. Bunu seçtim yine. İskonto 2 alanının başlangıcını seçiyorum yine. İskonto 3 alanının başlangıcını seçiyorum yine. Sonra bu parametrelere şablonuma göre kaydediyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki asıl olay şu.
Eğer sipariş girdiğiniz miktarları fiyatlarına göre, mesela bu ürün neymiş? Biraz da saçmalamak istiyorum şuraya. 10 liralık fiyat giriyorum buna. Bir iskonto giriyorum. Bir de şu ürüne de tam ek domates salçasına da girelim. Bundan da bir adet alalım. 45 lira olsun. 3 iskontosu olsun. Bakın burada Excel tablosundan hızlı bir şekilde sipariş oluşturacağız. Şimdi ben burada Excel tablosuna verileri girdim. Verilerimi kaydedeyim. Kaydetmeye gerek de yok arkadaşlar. Kaydetmeseniz de sipariş oluştur dediğiniz anda sistem buradaki parametrelerinizi bakarak ona göre eğer burada sipariş miktar alanı doluysa, malzeme kodu da geçerliyse size sipariş oluşturuyor otomatik olarak. Siparişi aç diyorum şimdi. Bakın otomatik olarak seçtiğim cari hesaba, seçtiğim satış temsilcisi ile birlikte sipariş oluştu. Bakın burada mesela çikolatalı gofret 12 adet sipariş girmiş. 10 iskonto uygulamış. Burada görüyorsunuz. Sonra 5 adet burada direkt bu boş sipariş miktarı olmayan kısmı atlamış. Buraya gelmiş 5 karbonat dediğimiz kısım, bunu 20 liradan 3 iskontoyla girmiş. Sonra altılı ürünü girmiş. Sonra whiteboard kırmızı kalemi 3 adet girmiş. 5 liradan girmiş. 3 artı 2 artı 1 iskonto uygulamış. Tabi bunların hepsi deneme için kullandığımız ürün malzeme kartları. Deneme için girdiğimiz fiyatlar. Bakın burada görüyorsunuz sipariş oluşturdu. Siparişi size getirdi. Siz bunu tekrar ERP'nin içinde yapacağınız özel tanımlar varsa onları tanımlayabilirsiniz otomatik olarak. Sonra ben bunu kaydet diyorum. Sipariş otomatik olarak kaydedildi. Alınan sipariş alanına bakın burada fonksiyondan geldiği belirtiliyor. Kaydedildi. Ben bunu yazdırla çıktısını alıp hemen siparişimi ERP'ye kaydedip işlemlerime bakabilirim arkadaşlar. Excel bunun gibi siz kendinize özel hesaplanmış birçok Excel'den otomatik olarak mesela katsayılı bir sistem kullanıyor olabilirsiniz. Bir makine siparişe gireceksiniz. Makine siparişiniz özel hesaplamalı bir makine veyahut da fonksiyonlar gerektiriyor veyahut da hazır bir Excel tablonuz var. Burada bizim istediğimiz alanlar sadece malzeme kodu, siparişin miktarı, fiyatı tanımlı alan kullanmayabilirsiniz. Malzemedeki tanımlıyı uygulatabilirsiniz. İskontoları uygulamak isterseniz iskonto olanları Bizim istediğimiz alanlar sadece bunlar arkadaşlar. Bu şekilde kolayca, hızlıca kendi fonksiyonsal Excel tablolarınızı kullanarak otomatik olarak kendi hazırladığınız fonksiyonlarla hesaplanmış siparişler oluşturabilirsiniz. Şimdilik bu kadar.